Ben Osman Özalp. Ee, yaklaşık olarak Ar-Ge ve inovasyon alanındaki danışmanlık faaliyetlerinde on yılı geride bırakmış durumdayız. Ee, şu anda çalıştığımız firmamızda fikri mülkiyet ve aslında Ar-Ge ve Teknokent bazında ya da Ar-Ge ve inovasyon tabanlı teşviklerin sağlanması ilgili hem girişimcilere hem de mevcut firmalara danışmanlık hizmetlerini yürütüyoruz. Aslında Türkiye bu konuda çok şanslı olduğunu söyleyebiliriz aslında. Gelişmekte olan ülkeler bazında değerlendirdiğimizde sunmuş oldukları çünkü çok fazla devlet mekanizması var. E, teşvik ve desteklemek anlamında. Tabii ki bu öne çıkan birkaç başlığı sayacak olursak tabii ki ilk akla gelen KOSGEB ve Ar-Ge ve inovasyon tabanında da bin beş yüz on iki programı var. KOSGEB küçük ve orta e, segmentteki aslında KOBİ'leri destekleme, destekleyen bir kamu kurumu. E, Sanayi Bakanlığı altında faaliyet gösteriyor. E, firmaların desteklenmesi konusunda ise aslında bir fikrin şirketleşme aşamasında veya sonraki aşamalarında da yani e, mikro ölçekteki KOBİ diyebileceğimiz daha hayata yeni başlayan firmalar ama aynı zamanda da işte küçük orta segmentteki KOBİ'lere de aslında farklı destekler sunan bir kurum. E, girişimcilik ve inovasyon tabanına bakacak olursak aslında işte girişimcilik destek programı veya sonrasındaki Ar-Ge inovasyon programıyla aslında kişilerin, e, girişimcilerin fikirlerini hayata geçirmesi için nakdi destekler sağlıyor. bin beş yüz on iki programı aslında ma- mazisi biraz daha çok daha eski olan ve gelişmekte olan, aslında sürekli olarak da gelişmeye devam eden bir program. Mevcut durumda e, teknoloji tabanlı ve Ar-Ge, Ar-Ge tabanlı e, fikirleri aslında desteklemeye çalışıyor ve bu anlamda dört yüz elli bin T L'ye kadar varan bir destekleme mekanizması ile ilerliyor. Tabii ki bu bir fikrin ilk aşamadaki kuluçka süresinin tamamlanması, fikrin belki prototipinin ortaya çıkartılması ile ilgili bir e, süreci destekledikten sonra da aslında bir sonraki program olan bin beş yüz yedi üçüncü aşamada yine fikirler daha da işte P O C ve kullanıcıya diyebilecek tarz, e, diyebilecek bölüme gelebiliyorlar. Her iki bölümde de aslında TÜBİTAK'ın destekleri var ama bin beş yüz on iki aslında bir girişimcinin e, TÜBİTAK'la ilk tanıştığı destek mekanizması diyebiliriz.